Biz balık tutmaya geç kalıcaaaz. Bir şarkı açacağım. Aa, bunu açacaktım.
Var siktir git seni vasat. Radyoda Cefret altta Passat.
Tuttuğum an hemen görüntülü arıyorsunuz ya da video çekiyorsunuz, haberiniz olsun.
Kime soracağız?
Ya dur bekle, deneriz bekle.
Arkadaşlar Yalova Çınarcık
Tamam senin bir tane.
Teşvikiye. Buranın Kocadere miydi?
Çok merak ettim.
Kocadere iskelesinde balık tutmaya geldik.
Kral sakin ol.
Dur.
Dur yapacağım, sakin ol.
Tamam ben sakinim sen.
Yapabiliyorum anne.
Trabzon Fener maçını kim yenmişti?
Fener.
Allah kadar
İç. Bak iç.
Bir tane
Oo, ben neler biliyorum neler.
Dalga malga. Dalga denizde olur.
bu komik değil. Berat da gül gülüyor. Sen de güldün buna ya. Bu niye?
Bir gün
Dalga denizde olur ama.
Evet.
Bu gayet komik.
Salağı denizde söyledim, boğuluyordu. Kırklık kurşun var orada, versene. Dur. Dur.
Üşüdün mü sen abi?
Ben mi yo?
ben bunu kıracağım şimdi.
Neyi kuruyorsun?
Abi adam seninle dalga geçti az önce, gördün mü? <laughs> Bu havada balık mı tutulur bu?
Kim?
Hele yarrağıma bak bakış attı.
Ha, evet.
<laughs>
<laughs> Yaptı bak bak. Şu bak şu şu mimik bak.
E, yemin etsene.
Bak.
Yemin etsene.
Aa. Sana yalan borcu.
Mevzu çıkacak.
İlerleyen saatlerde biz kafayı yiyeceğiz galiba.
Ananı sikerteyim.
Kahvem!
Ayakkabım.
Ananı.
Üstüm.
Ben bunu içeyim mi?
Ben bunu giyme edasıyla
İç ne olacak?
E, evet bu içilir mi?
al verdim ben sana ekmek.
E, bu içilir mi?
Bilmiyorum. İçilir, niye içilmesin?
Ağzı değdi ya.
Hayır benim
Bir şeyler.
Bakayım. Seni burada yalnız mı bırakacağız?
Evet.
Nasıl yani?
Oğlum balıkçı adam yalnız olur. İlk defa balık tutuyorum ama olsun.
balık vardı.
Yok abi daha tutmadık.
Var mı gençler?
Bilmiyorum abi, ben de daha yeni geldim, deneyeceğim.
Bilmiyoruz ki abi.
Ama bu saatte olmaz ya.
Olmaz mı? Balık akşam olurmuş dediler.
Ha şey, yemle atarsan belki olur.
Yemli yemli. Yani bir şeyler takıyoruz ama.
Yem de kuru ekmek abi. He?
Ekmek taktım.
Ekmek.
Ha.
Ha.
Ha. Yer mi? Yemez mi?
Ben anlamıyorum. Ben de soru yok.
Ha biz de anlamıyoruz.
Yok.
İlk defa deneyeceğiz abi.
Gelmez.
Ya gelmez mi?
Gelmez mi?
Gelirse ancak şey gelir.
Tamam.
Şey, çaparı şey. Yok. Hadi rast gelsin.
Çok çekme. Eyvallah abi, sağ ol.
Ya ben bunu içeyim mi? Bir şey söyleyin ya.
At ışığı at.
Bu mu ışık? Ay.
Arkadaşlar gelin.
Kral bu bozuk çıktı ya.
<laughs> Anasını satayım.
Aa, aa bak. Bak.
Tak tak. Abi ışığı tak. Işık, bu içilir mi ya?
Yan.
Ya hak.
Oh my god.
Ya bu içilir mi ya? Ya tüm hevesim şu.
Ya elli kere sordun ya. İçilir iç.
Uçmuş.
Ben bunu içiyorum ya.
Bizim değil ki.
Ben bunu içiyorum.
Bak eşofmanı ne yaptın?
<laughs> Sen özürlü müsün? Bir önü kontrol edeyim. Arkadaşlar gelin birlikte kontrol yapıyoruz. Önde biri varsa yok. <gasps> İşte tam overlock geçirmelik bir mekan. Var ya, oturdum buraya sabaha kadar kalkan en adi. Size yemin ederim. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Olay var ya. Overlock geçirmeyelim. Harika bir yer değil mi ya? Kimde, kimde böyle bir ışıltı ve zevk var? Ay bank sallanıyormuş. Deprem oldu sandım yine ya. İşte arkadaşlar oturuyoruz, balık tutmaya geldik. Hava buz gibi, bizi delimiz. Hayat bir gün, o da bugün. Bağırsam. Kurbağalar da var bir de. Hani onlara es geçmek lazım. Çok ses çıkartıyorlar çünkü. Oy bu ne? Bayağı bir derin hazırlık içinde şu şu direğe çıkacak arkadaşlar. Ben elli bin lira direkt hesabında.
Evimin direği. Erkek işi bu.
<laughs>
Biz nasıl çıkıyorduk ya buraya?
Bu Geyliğin kaçıncı sezonu? Çıkma Allah.
Ya Berat salak mısın oğlum ya?
El.
Ha, düştü sandım ya. Çekemeyeceğim diye çok üzüldüm.
Tek derdim bu mu?
Ben şurada biraz overlock sal.
Beyler bir dakika, Zeynep uzaklaş.
Abi ne oldu?
Anasını avına fırlatacağım.
Ay çok sinirlendim.
Çekil oradan mal.
Uh!
Bırakmıyor. Tamam atarken bırak ipi.
Kahvem kaldı ya.
Koptu.
Kopmadı. Atarken kaç kafana mafana.
Ananı avradını kaç. Ay!
Ya mal mısın?
Everybody was kung fu fighting.
Berat zaten yap.
Hayır, hareketi gördün mü? Korunma.
Hadi.
Geldi geldi.
Kanka bu yenmez herhalde ya.
Arkadaşlar abimin tuttuğu balık zehirli
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
çıktı. Bu zehirli balıkmış.
Zehirli değil ya.
Abi ben hayatımda ilk defa böyle bir balık gördüm.
Zeynep şunun bir fotoğrafını çekip Furkan atsana.
Uuu, sen...
Tamam ya millet dalga geç. Işık tut da görek ya. Oğlum oradan girmiş oradan çıkmış.
Kral şu taraftan tutar mısın şu?
Bir dakika vlog çekiyordum.
Girmiş çıkmış mı?
Sakin ol. Seni kurtaracağız.
Şşt, Diablo.
Diablo. <laughs> Sikerim,
Sikerim belanı ha.
Bunu nasıl çıkarıyorlar ya? Bastır bastır.
Aha dur.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
Mi kafayı mı yedin?
Berat zehirlendi. Balık zehirli çıktı arkadaşlar. Zehirli balıkmış. Yani bize öyle bir talimat geldi. Nereden geldiğini sorgulamayın. Arkadaşlar.
Lan yüzüyor Allah korusun, orada yüzüyor. Çok geçmedi.
Arkadaşlar edindiğimiz bilgilere göre sarpa balığı neymiş? Genellikle Ege ve Akdeniz'de bulunurmuş. Ee, yenildiği zaman bazı tür, yani bazıları halüsinasyon benzeri şeyler yapabilirmiş. Bu kadar bilgilerimiz.
Benim kafam...
Sonra biz balığı geri attık, ağzında kanca falan yoktu. <laughs> Biz hayvan
<laughs> Göremedik kancayı ama kancayı yuttu galiba.
Biz hayvansever bir insan olduğumuz için temizleyip onu geri attık.
Bastım.
Ondan sonra temizledik iyice. Biz hayvansever insanlarız. Geri bıraktık. Yüzdüğünü gördük. Yüzdü gitti.
Kral on tane attım, yeter mi?
Öyle işte.
Sen hala düğün mü atıyorsun?
Şey- Koptuğu için şu an tekrar.
Ya abi yani vallahi. Ver ben atacağım.
Dur lan bunu ben atacağım.
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Buradan tüm Türkiye'nin Kurban Bay... Ama... Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Sadece bir tane mi tuttu?
Evet.
Ama büyük balık istiyorsan aslında et takman lazım.
Ben yiyemiyorum etinden. Artık atmayı öğrendim. Ah, unutmuşum. Şarjım az diye şarja takmıştım arabada.
Mesela balıkları böyle gaza getirecek bir şarkı, bir ses, böyle bir tılsım gibi bir şey var mıdır acaba ya?
Var kanka.
Ne?
A.
<laughs> Ömrüm boyunca bu. <laughs> Ömrüm boyunca.
Oğlum kendimi iskeleden eti yiyecekmişim gibi hissediyorum.
Abi.
Elim burada amına koyayım.
Travma olmuş ama. Kral bu olur mu?
He? Çok mu komik?
Berat'ın yaptığı ekmeğe bak.
Hayatta kalmak yani.
Bunun sonra niye suda şey oluyor? Tabii açılır.
Açılmaz oğlum o.
Yani nah.
Ah!
Aa!
Ah!
Sen şunu.
Bir şey yaptık.
Ya gerdiriyorsun, indirsene aşağı.
E, gel, bir şey yaptım yok benim.
Çocuğun ağzını çek.
Kaç para bu beygir be? Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bastır, bastır, bastır,
Biraz yürüyüş iyidir. Şuradan geri dönelim. Bir de üşümemek için. <laughs> Üşümemek için horon tepeliyim. Kimse bilmiyor ki. Andaval Berat şimdi ikna ederse nasıl horon tepeceğini izleyek. Bilme. Üç.
Geldi.
Run.
Geldi.
Ananı sikeyim ya.
Gelir gelir tekrar at. Tekrar gördüm.
Ekmeği aldı kaçtı tabi.
Arkadaşlar abim balığı kaçırdı. So sad. So sad.
Orospu çocuğu ekmeği alıp nasıl kaçtı ya?
Abim balığın geldiğini iddia ediyor. Az önce kaçırdı. Ama bence bize şaka yapıyor. Ben anlamadım.
Ay şaka.
Bak yeter. Yeter. Berat'ı denize iteyim. İt diyenler like'a bassın.
Yaklaştır.
Arkadaşlar tabancanın ucu olta koptu.
Getir.
Abim bu sevdadan vazgeçti.
Dur kanka çok çektim bırak.
Abim ne yaptı? Ucunu saldı, döndürdü, döndürdü, fırlattı.
Dur Berat dur abicim.
Ucundaki kurşun da ağır geldiği için denizin bir kurşunu var. Şimdi abim topluyor.
Kanka dur durmuyor.
Saat kaç oldu bilmiyorum.
Evet.
Son bir sigara içilsin o zaman.
Ya kuzenlere atma bana, bana at ben atarım.
Aynen tamam. Bu şarkı oldu mu reisler? Ne yaparsın? Yapacak bir şey yok. Tutamadık, tutamamışızdır yani. Ne yaparız? Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Nereye sanıyorsun? Arkadaşlar. Arkadaşlar. İş yapın bakayım.
Yarın yarın devam.